İstanbul'un dört bir yanını binalar, şantiyeler sarıyor. Plazalar, gökdelenler birbirinin peşi sıra genç işçilerin cansız bedenleri üzerinde yükseliyor. Taşeron sisteminin en hakim olduğu ve pervasızca uygulandığı inşaatlar ekonominin sürükleyici gücü sayılıyor. Her defasında rant yeniden dağılıyor. İnşaatın gücü Türkiye'de ilk olarak bin dokuz yüz elliden sonra Menderes iktidarında fark edildi. O günden beri sağ iktidarlar kalkınmanın yolu olarak inşaatı gördü. Bu farkındalık yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksenden sonra devlet politikası haline geldi ve iki bin iki yılında başlayan A K P iktidarında zirve noktasına ulaştı. Yükselen inşaatlar işçi ölümlerindeki artışı da beraberinde getirdi. Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre iki bin iki bin on bir yılları arasında yılda ortalama üç yüz kırk dört işçi inşaatlarda can verdi. İnşaatlardaki iş kazalarını ve ölümleri konuşmak üzere Kartal'daki bir şantiyede işçi arkadaşlarla birlikteyiz. Her birinin hikayesine kulak veriyoruz. Ekrem Karaç elli iki yaşında. Ömrünün otuz sekiz yılını inşaatlarda geçirmiş. altı yıl önce Samandıra'da bir şantiyede kardeşini kaybetmiş.
Merdiven boşluğu boyasını yaparken bir e, iskele kurmuş. İskelede tek kalas olduğundan dolayı e, malzemeni iskeleye koyarken orada dengeni kaybedip e, kimse de yanında olmadığı için, e, inşaat güvenliği olmadığı için kimsenin haberi olmadan kardeşim düşmüş, üç saat yerde kalmış. Kan kaybından kardeşimi e, tesadüfen bir arkadaş gelip bulmuş. Ambulansa haber vermiş, ambulans getirmiş Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne. Orada e, üç gün yoğun bakımda kaldı.
Orada kardeşimi kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsmi neydi kendisinin?
Abdülhamit Karaç.
Kaç yaşındaydı?
kırk yaşlarında.
Çocuk kaldı mı geriye?
Dört tane yetim çocuk bıraktı. Dört tane ufak çocuk bıraktı.
Peki o kazanın sence sebebi neydi?
Sebebi ihmalkârlık.
Ne gibi?
Ee, orada güvenlik olmadığı için, bekçi olmadığı için orada tek başına onu çalıştırmak suç, hata. Bir, kafasında baret olmadığı için, e, emniyet kemeri olmadığı için e, ihmalkârlık e, saymakla bitmiyor.
Emniyet kemeri. Sektörde tedbiri alınmış, tas tamam kuralları uygulayan şantiye ne kadar ki? Var mı?
Var, yok değil. Herkesi e, kötülemek olmasın. Yani takdir alabilecek sek- inşaat sektörleri de var. Hiç önemsenmeyen, insanın hayatını hiçe sayan sektörler de var. Ben para kazanayım de, kime ne oluyorsa umurumda değil.
Ekrem Usta'nın kendisi de kaza geçirmiş. Merdivende yaşadığı kaza sonrası üç kez ameliyat olan Ekrem Usta üç buçuk yıldır çalışamıyor.
Kimi sayayım, hangisinden başlayayım? Her taraf ihmalkârlık. Bakın ben iş kazası geçirmişim. Allah kimsenin başına vermesin. İstemiyorum. Bakın ben çalışmadığım halde çalışmadığım halde hala da çalışılacak raporu bana veriliyor.
Halen.
Halen üç dört yıla yaklaştı. dört yılım yaklaştı. Çalışmadığım halde ezan-ı şerif geldi üzerine. Çalışmadığım halde hala da çalışılacak raporu bana veriliyor. Şimdi inşaatları görünce görmek istemiyorum. Çünkü kardeşimi kaybetmişim. Ambulansı gördüğüm zaman kendimi tutamıyorum. Hastane sedyeleri gördüğüm zaman kendimi tutamıyorum. İnşaatı gördüğüm zaman kendimi tutamıyorum. Çünkü burada can kaybımız olmuş. Allah kimsenin başına vermesin, kimse yaşamasın. Biz yaşadık, başkası yaşamasın.
Kaynak ustası Öner Demir yaklaşık yirmi yıldır inşaatlarda çalışıyor. Kesim yaparken geçirdiği kaza sonucu sol gözünü büyük oranda kaybetmiş.
İş kazası geçirmemde sebep işte çelik hazırlıyordum binaya.
Çelik hazırlıyordum.
Kesim yapıyordum yani e, malzemesini kesip hazırlayıp çıkıp kaynağını yapacaktım. O arada işte e, taştan fırlayan çapak geldi sol gözüme saplandı.
Gözlük mü takmadın?
Gözlük takmadım efendim.
Neden takmadın?
Vermediler çünkü yoktu.
Nasıl yoktu?
Vermediler. Ne emniyet kemeri, ne baret, ne gözlük, hiçbir şey yoktu.
Nasıl olur? Kaynakçının gözlüğü olmaz mı ya?
Vermediler efendim bize yani. Taşlama yaparken zaten normalde gözlük kullanman lazımdı ama onu vermedi bizim işverenler.
O gün orada senin taşlama gözlüğün olsaydı bugün gözünü kaybetmiş olmayacaktın.
Tabii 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 illa ki yani.
Ve bu yüzden gözünü kaybettin.
Aynen doğrudur.
Peki sonra dava açtın mı?
Tabii mahkemeliyiz.
Ne oldu?
Şu anda mahkememiz devam ediyor daha.
Tazminat.
Tazminat işte devam ediyor şu anda.
O da devam ediyor, onu da alamadın.
Hayır alamadım da.
Peki çalışmanı engelliyor mu?
Tabii tabii engelliyor.
Nasıl engelliyor? Hayatta nasıl zorluklar yaşatıyor sana?
Şimdi efendim yani nereye gidersen git dört dörtlük sağlık raporu istiyorlar. Yani sağlık raporu da alamıyoruz gözden.
Sen yüzde kaç engelli kabul ediliyorsun?
Şu anda ben sana yüzde doksan diyeyim.
E sen sağlık raporu alamadığın için çalışamıyor musun?
Çalışamıyoruz yani. Almıyorlar daha doğrusu.
E ayrıldığın iş, onlar da mı yardımcı olmadılar?
Hayır efendim. Bunlar da, bunlar zaten beni tehdit edip de çıkardılar.
Nasıl tehdit ettiler?
Efendim şimdi ben orada firmada üç sene çalıştım. üç sene içinde ee, çıkardılar beni. Yani bu gözümden dolayı herhangi şantiyeye zaten girmem yasak. Doktor raporum vardı benim. Şantiyede çalışamaz raporum var zaten.
Buna rağmen
Buna rağmen bunlar e, beni atölyeye çektiler. Buraya yaptılar, buraya götürdüler kendisi geçsin diye. Sonra yine bana kaynak yaptırdılar.
o gözünle yine gözlük verdiler mi?
Aynen öyle efendim.
Yine vermediler.
Vermediler efendim.
Yani bir gözün kalmış, onunla da kaynak yaptırıyorlar, yine gözlük vermiyorlar.
Bir gözüm kaldı. Vermiyorlar efendim, vermediler.
Başka kaza geçirdin mi?
Başka kaza geçirdim tabii. Ufak tefek kazalar geçirdim mesela.
Ne oldu? Ufak tefek kazalar.
Yani bu gözümden dolayı yine ikinci kat iskeleden düştüm.
Nasıl yani?
Görmediği için efendim.
Şimdi sen görmüyorsun, çalışmaya devam ediyorsun.
Şu anda değil. O, e, eh, o zaman o şantiyede çalıştığım zaman o işte.
O zaman yüksekten düştün.
İkinci kat yani ikinci ayak iskele.
Nasıl oldu? Nasıl oldu? Görmedin mi?
Yine orada kaynak yapıyordum efendim işte altta.
Emniyet kemeri gene yok.
Yok efendim. Emniyet kemeri yok, kafada baret yok. Orada kaynak yaparken zaten gözlük yok.
Gözlük yok.
Sol göz zaten görmediği için birden boşluğa bastım. Oradan aşağı düştüm.
elli iki yaşındaki seramik fayans ustası Tevfik Yurttapan ise otuz yedi yıldır, yani on beş yaşından beri inşaatlarda çalışıyor. Günde yüz kırk ila yüz elli lira arası yevmiye alıyor. İş kazası geçirdin mi?
Kaza geçirdim.
Nasıl geçirdin?
Orada inşaatta çalışıyordum. Bir merdiven sayısı bana getirin şirkete söylediler. Merdiven sayısı getir ki ben ona göre merdiven alayım. Ben de koridorda yürürken karanlık bir yerde e, merdiven boşluğu varmış o koridorda. Giderken oradan aşağı düştüm ayağımı atarak.
Kaç metreden?
İki metre vardı. Bodruma düştüm. Betona.
Kimse yoktu orada düşerken. Bodrum kimse yoktu. Orada bekledim.
Bağırmadın mı?
Yok çünkü sesim çıkmadı o anda düştüğümde. Daha sonra kendi çabamla çıktım dışarıya. İki kolum kırıldı.
İki kolun da kırık.
Evet.
Kolların kırık vaziyette mi çıktın oradan?
Evet. İkisi de böyle döndüler. Evet.
Hmm.
E, İkisinde de işte platin atıldı. İki sene iş yapamadım.
İki sene çalışamadın.
Evet. Çalışamadım çünkü hala da ağrıyorlar mesela.
Şu anda zorlanıyor musun?
Evet. Zorlanıyor.
Peki o kazanın meydana gelmesinde kusur kime aitti?
İşte orada güvenlik mesela o merdiven boşluğun etrafı çevrili değildi.
Hı hı.
Bir de lamba yoktu, yani aydınlatma yoktu. Orada yürürken aşağı düştü.
Bu kadar inşaatta çalıştın. Hiç dört dörtlük iş güvenliği önleminin alındığı inşaat gördün mü?
Yok zaten eskilerde öyle güvenlik fazla yoktu. Öyle büyük inşaatlar da yoktu. Şimdi de evet yaptırıyorlar ama uygulamıyorlar. Yani bizde de uygulamıyor. İnşaat, işçiler de uygulamıyor.
Şirketler nasıl uygulamıyorlar mesela? Neyi uygulamıyorlar mesela?
Yani
Baret veriliyor mu örneğin?
baret veriliyor.
Baret veriliyor.
İşçi kendisi alıyor bareti.
Nasıl kendisi alıyor?
Evet, her şeyi işçi alıyor. Her şeyi.
Onun parası işçiye mi ait?
Evet.
Ama işveren vermesi gerekmez mi?
Vermiyor.
<clears throat> Emniyet kemeri?
Vermiyor. Onu diyor ki sen emniyet kemerini alacaksın, sen baretini alacaksın, sen şeyini alacaksın.
Şimdi baretsiz ve emniyet kemerisiz tam çalışamıyorsun. Ama onu işçi almak zorunda.
Çalışamıyorsun. Onu işçi almak zorunda ama işçi de şöyle taşeron şirketle anlaşıyor.
Evet.
Taşeron da verirse verir, vermese sen kendini alıyorsun.
Kendisi alacak.
Evet, senden kesiyor yani.
Çalıştığın herhangi bir inşaattan ev alabilecek kadar paran oldu mu?
Hayatta olmadı.
Neden olmadı?
Çünkü acaba masraflarımıza yetiyor. Çocuklar yetiştirdik, okuyorlar çocuklar.
Yani şu binada çalıştım, şuradan da kazandığım, o binadan kazandığım parayla da şuradan da bir ev alayım.
Hayatta olmaz öyle, yok.
Alamazsın.
Çünkü toplayamaz o parayı yani. O parayı birleştiremez. O kadar parayı hayatta birleştiremez.
Mümkün değil, değil mi?
Yok. Ben o kırk sene oldu yaklaşık çalışıyorum. Öyle o parayı toplayamadım.
kırk beş yaşındaki kalıpçı Erdoğan Gül ise otuz yıldır şantiyelerde. Çoğu inşaatta iş güvenliği dersi verilmediğini söylese de Erdoğan Usta'ya göre işçilerin de bu derslere pek meyli yok. Daha önce iş kazası geçirdin mi?
Ee, geçirdim.
Nasıl, nerede, nasıl oldu?
Vallahi kalıp çıkarken bir anda e, bir yandan aşağıya düştüm.
Ne kadar düştün?
Kolum kırıldı. beş metreden aşağı düştüm.
beş metreden düştün.
beş metreden düştüm.
Sadece kolun kırıldı.
Kolum kırıldı. Ee, şu şu bileğin izi var.
Var mı izi? İzi var mı? Şu.
Şurası.
Bayağı bir kesmiş almış.
Platin taktılar buraya.
Şu an platin var içinde.
Platin var. Dirsekten ameliyat oldum iki defa. Kolum yani yamuk kaldı yani bak.
Yamuk kaldı, çolak kaldın.
Yani bu kol bu kol böyle kaldı. Daha bu düzelmiyor.
İş kazalarının genelde oluş sebepleri nedir abi?
İş kazalarının genelde oluş sebepleri e, şimdi Acelecilik çok, acelecilik. İnsanlarımızda acelecilik çok. Yani bazı şeyleri hızlı bir şekilde bitireyim de gideyim hesabını düşünüyor.
Bir inşaatta genelde hangi tür kazalar yaşanır?
Asansör boşluğuna düşmelere çok oluyor. Dış cephelerden, çatıdan düşme, dış cephelerden düşme. Üstten aşağıya malzeme düşer, adamın kafasına gelir. Yani bir anda inşaata girer, yani dışarıdan gelen bir kişi, o anda da sökü yapılır, adamın direkt kafasına gelir yani. O anda aşağıda bir kişi beklemesi lazım ki o sökü işleri olmaz olurken.
İş güvenlik eksikliğinden mi bu ileri geliyor?
Biraz da şöyle bir şey. Adama diyor, deniliyor ki ya sırt bir tane kemer bağlayayım, sen dış cepheyi kemerle beraber çalış diyorlar. Adam da kemeri bağlamak istemiyor. O sanki orada biraz rahatsız oluyormuş gibi görüyor kendisini. E, kemer olsa aşağı düşmeye kalktığı zaman askıda kalacak.
Türkiye bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana inşaat sektörünü ekonominin en önemli kalkınma sektörlerinden biri olarak kabul etti. Bilhassa Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarları boyunca başta TOKİ'nin işlevselleştirilmesi olmak üzere kentsel dönüşüm projeleri kapsamında inşaat ekonomide önemli bir ağırlığa kavuştu. Tam da bu nedenle iş cinayetlerindeki payı da giderek arttı. İnşaat diğer sektörlerden farklı olarak taşeronlaşmanın yüzde doksan dokuza ulaştığı ve bununla beraber sendikasızlaşmanın da aynı şekilde yüzde doksan dokuz oranına kavuştuğu bir sektör olarak önümüzde duruyor. Sadece bu kadar değil. İnşaat sektöründe sigortasızlığın yaygınlığının yanı sıra kaçak işçiler, göçmen işçiler ve çocuk işçiler de gitgide artıyor. Bilhassa Suriyelilerin inşaatlarda sigortasız ve düşük ücretlerle çalıştırıldığını ve herhangi bir önlemin ve iş güvenlik önleminin alınmadığını belirtmek gerekir. Kuşkusuz bu da iş kazalarına ve iş kazalarında meydana gelen ölümlere de yansıyor. Örneğin iki bin on altı yılında en az bin dokuz yüz yetmiş işçi meydana gelen iş kazalarında hayatını kaybetmişti. Bunlardan dört yüz yirmi ikisi inşaatlarda can verdi. Yani yüzde yirmi iki. Yani esasen Türkiye'de bir yıl içerisinde iş kazalarında hayatını kaybeden her beş işçiden biri inşaatlarda can veriyor. Bu yıl ise yılın ilk on ayında yaklaşık bin yedi yüz işçi hayatını kaybetti. Bu rakam iki bin on yedi yılı tamamlandığında muhtemelen iki bin sınırını aşmış olacak. Ve yine bu rakam içerisinde hayatını kaybeden inşaat işçilerinin oranı yüzde yirmi beş düzeyine ulaşmış durumda.
Bilhassa İstanbul'da ve metropollerde sadece TOKİ yoluyla değil, aynı zamanda kentsel dönüşüm sonucunda çok sayıda plaza, çok sayıda rezidans şehirlerin merkezlerinden çeperlerine kadar yayılmış durumda. Ama unutmayın, ama hatırınızda bulundurun ki her bir inşaatta aslında bir işçinin ya yaralanması ya da hayatını kaybetmesi söz konusudur. Dolayısıyla bütün bu plazalar, bütün bu yüksek katlı binalarda, bu binaların her bir katında bir işçinin canı, bir işçinin e, hayatı söz konusudur. Bütün bu kaos, bütün bu kıyımın ortasında çok az işçi bir araya gelerek örgütsel mücadele yürütebiliyorlar. Bunlardan biri de yakın bir zaman önce kurulan İnşaat ve Yapı İşçileri Sendikası İYİSEN oldu. Bir grup işçinin bir araya geldiği ve bunu ve kurduğu bu sendika şimdi şantiyelerde, inşaat alanlarında işçilerin bir arada mücadele etmesi ve yarın bir arkadaşının tabutuna omuz vermemesi için bugünden bir pankartın ucunu tutmakla meşguller.